Hepinize merhabalar. Bu videomda base öteleme hakkında bahsedeceğim. Sabit olarak örnek olsun diye otuz ikinci base'i seçtim. Buradan baktığımız zaman standart base yapısı X artı ileri, X eksi geri, Y artı sola, Y eksi sağa, Z yukarı, Z aşağı gidiyor. Standart bildiğimiz düz base yapısı. Şimdi burada örnek veriyorum, Y artı sola değil de sağa gitmesini istiyorsak, konveyörümüzün yapısını değiştirdiysek, burada şu şekilde, daha sonra videonun altında paylaşacağım. Bu şekilde yazıyoruz. Buraya base'imizin adını yazıyoruz. otuz iki. Buraya da base'imizin adını yazıyoruz. Bu şu demek oluyor. Base data otuz ikiyi base data otuz ikiye göre şu değerlere göre ötele. Yani bu ne demek? A'da yüz seksen derece döndür gibi ayarladık şu anda biz bunu. Başka hiçbir yerde bir şey yok. Yaptığımız değişikliği önce böyle kaydediyoruz. Sonrasında programı seçiyoruz. Ve bu değeri çalıştırdığımız zaman evet, tekrardan buradan base'imizi seçtiğimizde yüz otuz ikiyi ayarlamıştık. otuz iki. Önceden Y artı sola giderken şu an bakıyoruz. Y artı sağa gidiyor. Y eksi sola gidiyor. Şöyle göstereyim. Artık Y artı sağa gidiyor. Y eksi sola gidiyor. Bu şekilde base'imizi A yönünde yüz seksen derece ötelemiş olduk. Vazgeçtim, eski haline geri almak istiyorum. Yine aynı şekilde A'dan yüz seksen derece çevirmek istediğimizde bunu A değerini yazıyoruz. Tekrardan programımızı çalıştırıyoruz. Evet. Şu anda tekrardan base'imiz düzeldi. Eski haline geldi. Yani Y artı tekrardan sola gidecek. otuz ikinci base'imizi seçiyoruz. Evet. Y artı artık sola gidiyor. Eskisi gibi oldu. Burada önemli olan X, Y ve Z düzlemlerini aynı anda öteleyip açıları tek tek ötelemeniz gerekiyor. Bu konu çok önemli. Üst üste birleştirdiğinde açılarda problem yaşayabiliyor. Ama X, Y ve Z ötelemelerinde tek seferde yapabiliyorsunuz. Bu şekilde base'inizi bir yerden bir yere yapısını bozmadan aynı düzlem üzerinde taşıyabiliyorsunuz. Hepinize kolay gelsin.